OYDER Başkanı Murat Şahsuvaroğlu'yla birlikteyiz. Şimdi rakamın ayrıntılarını konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Şahsuvaroğlu yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Bu süreci biraz böyle aslında özetlemeye çalıştım ben. Nisan-Mayıs'ta tüm dünyanın kapanmasıyla bir daralma oldu. Sonrasında zaten önceden gelen bir talep vardı. Şu an hem birinci elde hem ikinci elde çok ciddi bir talep var. Temmuz'da gelen bu rakamı nasıl okuyorsunuz? Önce Temmuz rakamıyla başlayalım. Geçen yıla göre de biraz kıyas isteyeyim sizden.
Tabii siz zaten Merve Hanım gayet güzel otomotivin içinde bulunduğu durumu ve günceli ifade ettiniz. Geçen sene Temmuz ayı otomotivin tarihinde görmüş olduğu en düşük adetti. Geçen sene Temmuz ayında 17.927 adet araç satıldı ki o kadar düşmesinin sebebi, hafızaları bir tazelemek gerekirse, geçen sene 30 Haziran itibariyle hem otomobildeki ÖTV teşviği hem KDV teşviği hem de hurda teşviğinin sonlandığı bir tarihti. Dolayısıyla Temmuz ayı geçen sene otomotivin en dip seviyelerine ulaştığı tarihti. Temmuz'un peşinden Ağustos da yine kötüydü. Ağustos'un akabinde Eylül de kötüydü. Fakat geçen sene 1 Ekim itibariyle kamu bankalarının ve üreticilerin de katkı vererek 0,49 faiz indirimi anonsuyla beraber otomotivde yavaş yavaş kademeli bir büyüme gördük. Ta ki 2020'nin Ocak, Şubat, Mart ayına kadar, Mart ayında Türkiye'deki görülen Mart'ın 11'indeki ilk pandemi vakasıyla birlikte fabrikaların ardından kapanması, ithalat zincirinin bozulması, yan sanayi zincirinin bozulmasıyla Mart, Nisan, Mayıs ayları otomotiv için zor geçen süreçti. Fakat Haziran ayıyla birlikte yine Haziran ayında 0,49 faiz oranının yeniden anonsuyla birlikte Haziran ayında tekrar kıpırdama oldu. Temmuz ayında da sizin de ifade ettiğiniz gibi 87.401 adetlik bir satış oldu. %387,5 oranında bir rekor artış var. Bu artışı ben şöyle de ifade etmek istiyorum. Gerçekten Türkiye'de otomotiv şunu gösteriyor. Ekonomi yönetiminin almış olduğu kararlar otomotiv sektöründe karşılık buluyor ve otomotiv sektörü gerçekten rekor kırıyor. Çünkü 2000 senesinden 2020 senesine kadar bende Temmuz rakamları var. 2000 ile 2020 arası 20 senelik geçmiş Temmuz rakamlarında dahi böyle bir adet yok. Dolayısıyla bu adedin arkasındaki en büyük itici güçlerden birisi de Türkiye'deki şu anda düşük faiz sürecinin hala devam ediyor olması.
Peki talebi nasıl görüyorsunuz? Yani burada çok ciddi bir zaten Ekim ayında, geçen sene Ekim ayında düşen faizle birlikte ciddi bir talep vardı. Bu Mart, Nisan, Mayıs sürecinde insanlar araca ulaşamadılar. Dolayısıyla daha da fazla bir talep var şu an. Ya bu talebin karşılanması, bunun fiyatlara etkisi tarafını nasıl okuyorsunuz?
Merve Hanım, aslında talep, işte bu adetler aslında talebin maksimum seviyede karşılanmaya çalışıldığında bir göstergesi. Hani bizim son 1-2 aydır piyasada çok duyduğumuz bir şey var. İşte otomobil bulamıyoruz. İşte ama işte bugün de 87 bin adet araç satılıyor. Yani hem ithal eden hem üreten gerçekten bayilik zinciri de herkes elini taşın altına koymuş. Daha fazla nasıl üretir, talebi nasıl karşılıksız bırakmayız. İşte 87 bin adet, işte söylüyorum, son 20 senedir Türk otomotiv tarihinde görülmemiş bir Temmuz ayı. Dolayısıyla yine tabii ki talepte, ilgide devam ediyor. Eylül ayıyla birlikte, Ekim ayıyla birlikte biz muhtemelen arz ve talebin bir yerde örtüşeceğini öngörüyoruz.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani özellikle bu birkaç ay çok yoğun geçiyor. Biraz daha Eylül-Ekim gibi normalleşmenin olması bekleniyor. Yani sizin de söylediğiniz bu araç bulamıyoruz sıkıntısının karşılığı. Bu Eylül-Ekim ayından itibaren biraz daha hani istenilen araçlar temin edilebilecek mi? Bunun satışlara yansıması nasıl olur?
Eylül, Ekim ayında, Ekim ayıyla birlikte talep edilen aracın bekleme süreleri 2 ay falan olmaz da 20 günlere, 1 aylara gelir. Çünkü gerçekten otomotiv sektörü, lokomotif sektörü, otomotiv sektörü durduğu zaman sadece fabrika kapanmıyor. Fabrikaya hizmet veren, fabrikaya yan sanayi üreten birçok tesis de kapanıyor. Bu bir değer zinciri. Bu değer zincirinin tekrar eski hızında koşması biraz zaman alıyor. Bizim şu anda sıkıştığımız konu tekrar eski hızına döndürmek üzere ciddi manada üreticilerin, ithalatçıların biz her sahada mücadelesini görüyoruz. Eski hızına kavuşmasını da Ekim ayı gibi öngörüyoruz. Çünkü Ağustos ayında yine fabrikalarda 2 haftalık, 3 haftalık kısaltılmış tamir bakım dönemleri var. Normalde eskiden Ağustos ayları komple bir ay tatil olurdu ama şu anda gözlemlediğimiz kadarıyla Ağustos aylarında 2 hafta, 3 hafta gibi zamanı biraz daha verimli kullanmak adına 2 hafta, 3 hafta gibi kısıtlamalar var. Dolayısıyla Ağustos'tan sonra yan sanayi ile birlikte biz üretimin de kapasitelerin maksimum seviyede olacağını öngörüyoruz. Dolayısıyla Ekim ayıyla birlikte biz tüketici istediği otomobili artık yavaş yavaş showroomlarda bulup test etme ve satın alma deneyimi yaşar diye öngörüyoruz.
Bu peki Ekim, Kasım, Aralık satışları yıl geneline nasıl yansır? Yani hem bir 7 aylık tabloyu yorumlamanızı isteyeyim, hem de biz bu senenin başında konuştuğumuzda da sizinle Faizler düşük olduğu için tabii bu koronavirüs, işte bu kapıların kapanması gibi olaylar daha hiç kimsenin öngörüsünde değildi. Yani Mart, Nisan, Mayıs'ı söylemiyorum ama hani Ocak'tan itibaren böyle 650 bin, 700 bin civarında geçen senenin çok üzerinde bir rakam hedefliyordunuz. Bu Ekim, Kasım, Aralık satışları sizi bu hedefe ne kadar yaklaştırır? Yani burada bir revizyon var mı? Nedir beklentiniz?
Şimdi Merve Hanım, biz sizin programa geldiğimizde 650-700 bini Ocak-Şubat ayında bu rakama inandığımızı ilan etmiştik OYDER olarak. Bugün geldiğimiz noktada şöyle bir rakam var. Geçen sene Ocak-Temmuz arasında 213 bin adet araç satılmış. Bu sene Ocak-Temmuz döneminde 341 bin adet araç satılmış. Yani %60'lık bir artıştan bahsediyoruz. Geriye 5 ayımız var. 5 ay ortalama 70 bin adet satsak zaten 350 bin ediyor. 710 bini falan zaten şu anda biz görüyoruz. Yani bu rakamın biz OYDER olarak artık bundan sonra yıl sonuna kadar eğer ekonomide öngörülemez dalgalanmalar olmazsa veya bu işte şu anda hala başımızda işte sorunlarıyla devam eden pandemi sürecinde ikinci dalga endişesi olmazsa tırnak içerisinde bence ikinci dalga zaten şu anda bir şekilde dünyada var ve biz de ona sağlık sektörü olarak hazırlanıyoruz. Benim öngörüm bir aksilik olmazsa büyük bir döviz oynaması, büyük bir iniş çıkış olmasa biz 750 binleri rahatlıkla bu sene için telaffuz ederiz. Eğer pandemi dönemi olmasaydı biz aslında bu sene yine o otomotivin aslında olması gereken yerler 1 milyon bantları 950-1 milyon arasında olacağını biz açıkçası öngörüyorduk.
Dolayısıyla yine de buradan yukarı yönlü bir hareket, yani sene başından bugüne baktığımızda yine de yukarı yönlü bir revizyon var. İkinci elde sormak isterim size. Yani burada da çok ciddi bir talep ve yükselen fiyatlar var. Bazı fiyatlara baktığımızda birinci el fiyatlarını geçen fiyatlamalar görüyoruz. Bu sağlıklı ortam sizce ne zaman düzelir? Yani ortam ne zaman biraz daha normalleşir fiyatlamalar noktasında ikinci elde? Çünkü bu birinci el satışlarının artışı her sene biliyorsunuz ikinci elde de rakamı çok ciddi yükseltiyor. Orada nedir beklenti?
Şimdi Merve Hanım, şunu bir kere altını çizmek lazım net bir şekilde. Otomobilde biz yetkili satıcı sistemiyiz. Yetkili satıcılık sisteminde liste fiyatlarıyla her şey sabit. Biz liste fiyatının üstünde hareket etme şansına sahip otomotiv yetkili satıcılar değiliz ve biz yetkili satıcılık sistemi bizim tavsiye edilen fiyat aralığımızda kalıyoruz. Fakat şunu biz engelleyemiyoruz. Sonuçta müşteri geliyor, Merve Tepe geliyor, araç alıyor. Aldığı aracı ertesi gün götürüp kendisi işte ismini sizin de bildiğiniz sitelerde almış olduğu fiyatın üstüne 20 bin lira, 30 bin lira koyarak satmaya çalışıyor. Birisinin sattığı yerde birisi de alıyor ve bu da serbest ticaret oluyor.
Bu biraz bunun altını özellikle çizmek istedim. Bizlere mal edilen bir durum ama bu bizlerin yaptığı bir durum değil, oluşturduğu bir durum değil. Bu tamamen müşterinin arz talep fırsatını gözetmesinden ortaya çıkmış bir durum. Bir de ikinci elde yine uygun faiz oranları var. Uygun faiz oranlarıyla birlikte ikinci elde de hareket var. İkinci eldeki hareketin ana nedeni sıfırda bu saymış olduğumuz değer zincirinin aksamasıyla sıfırda istenilen araçlar arz edilemediği için ikinci ele evet bir talep oldu. İkinci elde de yeterince ürün yoktu. İkinci elde rentekar firmaları geçmiş yıllardaki gibi çok adetli araç alamadılar bu pandemiden ötürü. Dolayısıyla onlar da ikinci ele yeterince araç üretemediler satmak için. İkinci elde evet fiyatlar bir miktar yukarıya doğru kendini taşıdı. Burada da ben yine sıfır aracın bulunma şartlarının iyileşmesiyle beraber ikinci elde de bir fiyat dengesinin açıkçası oluşacağına inanıyorum.
Hafif ticari araç tarafında da çok ciddi bir artış var. Onu da yorumlamanızı isteyeyim son olarak. Burada da yükselişin devamını bekliyor musunuz?
Bizi zaten en çok sevindiren unsurlardan birisi de hafif ticari aracın evet onun artması.
Evet, %600'ün üzerinde bir artış var.
Çünkü hafif ticari araç bize şunu söylüyor. Küçük ve orta ölçekli işletmeler artık yavaş yavaş çarkını döndürmeye başladığının en net işaretlerinden birisi. Bundan önceki programlarda ifade ettiğimizde hafif ticari araçların durması küçük orta ölçekli işletmelerin rahatlıkla dönmediğinin işaretidir dedik. Demek ki küçük orta ölçekli işletmelerde de özellikle KGF'den sonra bu kısa çalışma ödeneğinden sonra onlar da kendileri de yavaş yavaş bir rahatlama alanı buldular ve dolayısıyla hafif ticari araç üretimine yansıdı. Çünkü biz Türkiye'de çok önemli bir hafif ticari araç üreticisiyiz. Yani Türkiye Avrupa'nın da hafif ticari araç üreticisi. Dolayısıyla bu üretimin artması bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Çünkü içeride yavaş yavaş artık KOBİ'deki çarkların da dönmüş olduğunun işaretidir bu hafif ticari aracın büyümesi.
Çok teşekkür ederim Sayın Şahsuvaroğlu değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Yayına katkı için teşekkürler. OYDER Başkanı Murat Şahsuvaroğlu ile birlikte Temmuz ayında gelen %387'lik hafif ticari araçlar ve otomotiv piyasasındaki artışı konuştuk. Böylece gün ortasını noktalıyoruz. Şimdi Erdoğan Turan sizlerle olacak. Saatler 15'i gösterdiğinde yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.